Evet, iki bin on altıdan bu yana ilk kez bu kadar uzun bir süre, süre oldu tabii. Ertelenen bir oyunlar var. Bizim aslında her sene büyük bir turnuvamız oluyor Avrupa ya da Dünya Paralimpik oyunlar dışında. O yüzden her sene zaten ayrı bir motivasyonla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ertelenen oyunlar sürecinde bir tereddüt vardı tabii, olacak mı olmayacak mı? Çünkü o süreç biraz uzun sürdü. Evde bir şekilde onları hani hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak atlatmaya çalıştık. Ve şimdi buradayız, günler kaldı. Bugün ana salondaki son antrenmanımızdı. Artık yirmi beşinde sabah dokuz seansıyla ilk maçımız başlıyor. O yüzden heyecanlıyız, sabırsızlıkla bekliyoruz. Ee, hedefim yani tabii ki dediğiniz gibi beşinci Paralimpik oyunlar. Hani tecrübe anlamında evet şu an belki e, spor kariyerimde en üst seviyede olabilirim. E, tabii biraz yaş da ilerliyor <laughs> o anlamda, fiziken biraz deformasyonlar başlasa da e, biz bunları e, fiziksel anlamda desteklerle, fizik tedavilerle e, güçlendirmeye çalışıyoruz. E, o yüzden bu tecrübelerim zaten iki bin dörtten bu yana diğer arkadaşlarıma da bir şekilde aktardığımı düşünüyorum. E, şu anda iki bin dörtte ve iki bin sekizde bir sporcuyla temsil ettiğimiz masa tenisi branşında e, iki bin on iki ve iki bin on altıda altı sporcuyla, şu anda da dokuz sporcuyla buradayız. Takım olarak yükselen bir ivmemiz var. E, İnşallah bu e, lokomotif branş anlamında bunu devam ettiririz. O anlamda sorumluluğumuz büyük. Evet, herkes heyecanla bekliyor. Ee, Olimpiyat oyunlarından sonra sıra şimdi Paralimpik oyunlarda. Ee, Bizi izlemeye devam etsinler, desteklerini, dualarını esirgemesinler. İnşallah biz de güzel sonuçlarla döneriz.
Ee, gerçekten çok yoğun ve yorucu bir e, süreçten geçtik. Ya e, biz e, takım olarak bir kere e, Türk Paralimpik tarihine e, tarih yazdık. En çok madalya alan ekibiz, branşız. E, ben de şahsi olarak tabii kariyerimde almadığım e, madalya kalmadı. Bir madalya hariç. O da Paralimpik Oyunlar şampiyonu ki zaten e, her yerde de bunu dile getiriyorum. Benim buradaki en büyük hedefim hem takımlarda hem de ferdilerde altın madalya almak. Kendimi bu sürece gelene kadar o şekilde hazırladım, o şekilde motive ettim. Tek hedefim kaldı. Onu da gerçekleştirmek için buradayım. Ee, organizasyonda aslında pek bir sıkıntı yaşamadık. Hani bazı e, işte Olimpiyat köyündeki yataklar vesaire dışında pek bir sıkıntı yaşamadık ama e, ben bir şeyi belirtmek istiyorum. Öncelikle sizlere teşekkür ederim. Çünkü biz e, bu kadar e, bir e, reklam gücüne sahip olamamıştık. Yani yüzlerce belki başarımız oldu ama ilk defa böyle e, profesyonel anlamda yanımızda oldunuz. E, Böyle bir işe bize eşlik ettiniz daha doğrusu. Teşekkür ederim. Onun dışında da organizasyonla ilgili herhangi bir sıkıntı vesaire pek yaşamadık diyelim. Hani bazı ufak tefek şeyler dışında o kadar da ben normal karşılıyorum. Biz daha önce çok güzel başarılar yakaladık. Belki bunları pek duyuramadık ama emin olsunlar biz o güzel ülkemize daha çok başarı getireceğiz ve o turnuvalardan birisi de burası olacak. Ee, daha önce çok tarih yazdık. Bur- burada yeni bir tarih sayfasını açmak için buradayız.
Ee, Paralimpik oyunlarına hazırlanma sürecimiz biraz e, yoğun ve ağır geçti açıkçası. E, pandemi şartlarının bizi zorladığı çok noktalar oldu ve şu an hazırız. E, her şey yolunda. E, iki bin on altıda e, Rio'da bir klasman değişikliği yüzünden e, bir nevi madalyamız gitmişti. E, aslında Tokyo'da bunun için geldim. Yani hani daha çok bunun hırsı var bende. Orada kaybettiğimi burada kazanmak için. Ee, beni yani tabii ki en büyük hedefim madalya ve bunun için hazır hissediyorum kendimi. Ee, çok uzun zamandır konsantreyim ben. Ee, yani inşallah burada madalyayla taçlandıracağız burayı. Olimpikleri izlerken ağladığım zamanlar olmuştu. İnşallah e, çok gurur duymuştum. İnşallah biz de onları gururlandırır, böyle bir mutluluk gözyaşları döktürürüz. İzlemede kalsınlar.
Öncelikle bizi burada e, yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz. E, bizler milli takım masa tenisi olarak e, gerçekten iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. Hem antrenmanlar, hem kondisyoner, hem fiziksel e, ve mental olarak e, hazırlandık. Bakalım inşallah güzel şeyler bekliyoruz kendim için de, takım için de. Hayırlısı. Ben şöyle iki bin, en son iki bin on altı Rio'da gümüş madalya aldım e, Paralimpiklerde. E, gümüş madalyamı altıma çevirmek istiyorum. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Tabii ki bu burası çok büyük bir platform ve e, ambiyansı çok farklı bir yer Olimpi-, e, Paralimpiklerin. O yüzden e, her madalyaya talibim açıkçası. <laughs> Ama ilk önceliğim tabii ki de gümüşü altına çevirmek istiyorum. Bizler e, profesyonel, aynı zamanda yaşça e, büyük abilerimiz ve ablalarımız var. E, gerçekten hepsi tecrübeli, ben de dahil tecrübeli insanlar. Çünkü daha önce bu atmosferi, havayı soluduk ama tabii ki e, ne olur bilemeyiz. Bu sporcuyuz ve e, o an günümüzde olmayabiliriz, e, maçta sıkıntılar yaşayabiliriz ama e, tecrübemizi, e, o anki heyecanımızı yenersek çok iyi bir şekilde sonuç ortaya çıkacağına inanıyorum. E, hepsinin dualarını hissediyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. E, olimpiyatlarda olduğu gibi e, paralimpiklerle de bizlerle olacağına inanıyorum. Öpüyorum hepsini, herkese.
Bayağıdır çalışıyoruz. Çok çalıştık. Ee, yoğun bir şekilde inşallah hayırlısı diyoruz.
E, tabii ki e, her sporcunun olduğu gibi madalya almak istiyorum. İnşallah. E, organizasyon ve rakiplerim olarak hani e, bir buçuk senedir bizim e, pandemiden dolayı turnuvalarımız olmuyor. Şu anda rakiplerim ne durumda bilmiyorum. Onlar da beni bilmediği gibi. E, biz çalıştık, hazırız. Bakalım göreceğiz her şeyi. E, şansımız e, her e, rakibin olduğu kadar bizim de çok olduğunu düşünüyorum. Umarım güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Şöyle biz e, Paralimpiklerden önce olimpiyatlar oluyor biliyorsunuz ki ve bu olimpiyatları izlerken e, yani sıkı bir şekilde takip ettik ve her madalyada, her maçta çok heyecanlandık ve e, gurur duyduk bütün e, olimpik arkadaşlarımızla. Biz de bu aynı gururu yaşamak istiyoruz, madalya almak istiyoruz ve bizim için onların da bu gururu yaşamasını istiyoruz. İnşallah hem ailemizi hem ülkemizi hem de e, bizi destekleyen herkesi bu gururu yaşatmak istiyoruz.
İyi bir şekilde geldik buraya. İyi de hazırlandık. Sürekli desteklediler zaten. Nereden baksanız on iki on üç yıldan beri sürekli beraberiz biz. Hiç ayrılmadık diye de bilirim. O şekilde sürekli destekliyoruz birbirimizi.
Ee, çok yoğun bir süreç geçirdik. Çok fazla sıkı çalıştık. Benim beklentim, yani en üst düzey beklentim final oynamak ama tabii ki e, asıl amacım rengi ne olursa olsun bir madalya kazanmak. Bence çalışmak güzel bir şey. İnsan çalıştıkça ve bir şeyleri başardıkça kendini çok özgüvenli ve iyi hissediyor. Ee, tabii ki bu karşılığını alana kadar kendini bu kadar iyi hissetmiyorsun ama karşılığını aldığın zaman daha fazlasını istiyorsun. O yüzden her zaman herkesin çok fazla sıkı çalışıp özgür olmasını ve kendiyle gurur duymasını isterim.
Yani e, süreç çok yorucu ve yoğun geçti. Sürekli kamplardaydık. iki bin on altıda e, abim ve ben takımdan üçüncü olmuştu. Hedefim e, iki bin yirmi Tokyo'da e, altın madalya alıp e, Öztürk ailesine armağan etmek. İnşallah e, Türk halkına altın madalyayı kavuştururum. Beni izlemede kalsınlar.
Ama e, performans olarak tabii e, en üst seviyeye çıktık. E, o performansı da buraya yansıtmaya geldik. E, dediğim gibi yaklaşık bir yıldır e, çok iyi hazırlanıyoruz. Çok bekledik, çok sabrettik, e, çok özledik. İnşallah birkaç gün kaldı e, başla, müsabakaların başlamasına. E, bu, burada hakkımız olan e, madalyaları toplamaya geldik. İnşallah elimizden gelen en iyisini yapıp e, buradan e, ülkemize madalyayla dönmek istiyoruz. E, İnşallah bunu başaracak gücümüz var, inanıyoruz. Hem kendime hem e, takım arkadaşlarıma ben çok güveniyorum. E, çünkü çok iyi hazırlandık. E, antrenörlerimiz bizi çok iyi hazırladı. O yüzden hani e, madalya gelecek ama e, hani rengini, sayısını veremiyoruz. O da sürpriz olsun.